Bağ evleri için ya da telefonun çekmediği yerler için geçen yıl aldığım bu telefon anten yükseltici videoyu bayağı bir rağbet olduğu için şimdi bu sene tekrardan yayla zamanı geldi. Kurmadan önce cihazımızın özelliklerini paylaşmak istiyorum. Bir adet beş voltla çalışan yükselticimiz var. Kendisi G S M dokuz yüz megahertz üç G ve dört G özellikli. B T S yazan ucu on metre kablosu ile dış anten. Bu dış anteni baz istasyonunun olduğu yönü bilmeniz gerekiyor ya da tahmin etmeniz gerekiyor. Oraya doğru kuruyorsunuz. Dış antenin üstündeki özellikleri sekiz desibel ve sekiz yüz altı dokuz yüz altmış megahertz olarak yazıyor. Fakat cihazın üstündeki, e, özelliği de G S M dokuz yüz megahertz gücünde. beş metrelik bir kabloyla da bu da iç anten. Telefonun asıl bu beyaz antenin etrafında çekiş çekiş yapıyor. Bu da beş desibellik bir anten. altı yüz doksan sekiz ile iki bin yedi yüz megahertz aralığında bir sinyal yaydığını bilgisi var üstünde. Bu şekilde çok fazla bir teferruatlı bir ürün yok. Bu ürün Türkiye'de iki G olan, üç G, dört G olanlar var ama en ucuz yedi yüz elli T L'den başlıyor. Diğer, e, iki bin civarı vardı sanırım üç G, dört G özel olan. Aslında çok teferruatlı bir şey yok. Artık, e, Türkiye'ye yeni yeni başladığı için bilmiyorum. AliExpress'ten ortalama üç yüz lira civarında bunu aldım. Çok fazla özellikli cihazlar var. Ee, yani bu fiyata göre gümrük de ödüyorsunuz, kargo ödüyorsunuz ama fiyata göre değen bir şey. Bağ evinizde ya da çoğu yerde internet lazım oluyor artık. Güvenlik amaçlı da aralığımıza, e, internetle kamera kurduk. Oraya da aralığı olan, gezici arıcılık yapan, bağ evleri olan, sinyali zayıf olan herkes için kullanışlı, uygun, ideal bir ürün. Bu şekilde G S M dokuz yüz megahertz yükselticisi beş volt ile çalışıyor. sekiz desibel dış anten, baz istasyonu do-, yönünde doğru kurulan anteni, on metre kablosu ve beş desibellik de iç anteni ile birlikte cihazımız budur. Cihaza uygun bir yere montajını yaptık. Dıştan gelen anten sağ taraftaki B T S, mobil yazın ucu da sol taraftaki iç beyaz anten ve beş volt adaptörünü bağladık. Kendi normal eski telefonumuzdaki gibi göstergesi bir ya da iki diş kendi üzerindeki. Fakat iç anteni yükseltici sayesinde şu an telefonlarımızda full gösteriyor. Bu ayrıntı da sizi yanıltmasın. Kendi üzerinde eski telefonda olduğu gibi bir ya da iki diş. İç antene, sol taraftaki antenden çıkan iç antene telefona geldiğimizde de full olarak çekiyor şu an.